Fashion Stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Damla Altun. Bakalım Damla Altun ne giymiş?
Fashion Stalk.
Üzerindeki kahverengi tonu benim en sevdiğim tonlardan biri. Özellikle pantolonunu çok sevdim. Umarım boru paça iniyordur. O şekilde hayal edince altına sneaker, topuklu ayakkabı her türlü kaldırabilecek bir pantolon stili. Ek olarak ben ona rengi de çok yakıştırıyorum açıkçası. Biraz böyle Bottega Veneta renklerini, işte daha neon yeşiller, daha neon sarılar bile olabilecek bir kahverengi tonu gerçekten. Üstündeki bluz güzel aslında. Yani uymuş gayet. Renkler çok güzel. Ben onun boğazlı böyle halter kesim bir triko olmasını isterdim. O şekilde bir atlet olmasını isterdim. Belki bir tonda açık kahve olabilir, daha ton sür ton yaratmak adına. Bir de gözlüğünü keşke tam taksaymış.
Fashion Stalk.
Kışın şu anki o dayanılmaz soğuğuna gerçekten ilaç gibi, <laughs> güneş gibi geldi o tenindeki bronzluk ve bu stylingi. Normalde biraz balık etli bir kız. Bu tarz bir kombinde çok rahat edilemeyebilir, yani o edemeyebilirmiş ama o çok güzel taşımış. Hem aynı zamanda pozuyla beraber, duruşuyla beraber bence çok iyi görünüyor. Bir tek küpelerini sevemedim. O sanki böyle Japon kültürüne ait o lambader mi diyeyim artık? Neyse, o böyle kağıt aksesuarlar var. Onlardan sarkan boncuklara benziyor. Sarkan neyse artık <laughs> toparlayamadım ama daha gold halka zincirler, hatta belki gerçekten zincir bir tasarım küpe olsa çok daha havalı görünürdü diye düşünüyorum. Güzel görünüyor çünkü.
Fashion Stalk.
Bu fazlasıyla böyle iş kombini gibi hissettirdi bana. Biraz ofis stilini anımsatıyor, yansıtıyor önündeki bilgisayardan da dolayı. Birazcık böyle değişikliklere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hani gömleği çok güzel bir parça çünkü. Altındaki jean böyle kirli bir lacivert. Onun biraz daha tok bir lacivert ton olmasını isterdim. Onun dışında saçlarını böyle yine o alelade dağınık bir topuzla toplayıp ayakkabı olarak da sivri burun dümdüz böyle flat bir ayakkabı seçmiş olsa gerçekten çok daha iyi bir ofis stili görünümü sağlar. Hatta ekstra bir de belki koluna saat de olsa çok çok hoş olabilir.
Fashion Stalk.
Üstündeki triko bluz sanırım hem Türk hem de yabancı influencerlarda çok gördüğüm bir parça. Yani bu ara çok trend, çok kullanılıyor. Ben bu kullanımın değil de daha salaş bir gömleğin üstündeki kullanımını seviyorum. Hatta altına böyle mat, dar bir tight. Onun üstüne de siyah da olabilir. Belki beyaz, daha kırık beyaz da olabilir. Dizüstü çizme ile beraber çok yakıştırıyorum. Bu şekilde biraz bana eksik göründü, o yüzden sevemedim.
Fashion Stalk.
Şahane bir renk olan o mürdüm ve onun iki tonu var üzerinde. Aşırı güzel bir renk uyumu. Çok sevdiğim tonlar gerçekten. Renkler konusunda iki tane fotoğraftan çok eminim. Hani o kahveler ve bu mürdüm çok hoşuma gitti.
Sadece parçaların tasarımı güzel değil. Hani keşke altındaki eşofman o kadar böyle cepli bir eşofman olmasaymış. Dümdüz bir eşofman olsaymış, biraz daha bol. Tight bile olabilirmiş aslında. Üstündeki de dar bir atlet olsaymış çok daha güzel görünürmüş. Ayakkabılarını ya şöyle beyaz çok çiğ kalmış ama içinde pembe detaylar var. O detaylarla hani kombine bir gönderme var ama pembeler, yani o soluk pembeler daha baskın olup da beyazlar ince şerit halinde olsaymış çok daha iyi bir bütünlük sağlarmış. Ek olarak kedi çantalarına bayıldım. Sfenksleri var zaten biliyorsunuz. Çok çok tatlı geldi bana. <laughs> Çok beğendim.
Fashion stock.
Kilo takıntısı olan, böyle fazlalıklarını gizlemek isteyenler için öneri olabilir bu tarz envelope elbiseler. Çünkü karın bölgesindeki fazlalıkları gerçekten çok güzel kapatıyor. Elbisesinin tasarımını çok sevdim. Çünkü hiçbir detayı yok. Yani sadece o bağlama kısmından başka ne bir taş ne bir işleme. İşte askıları da çok güzel. Etek boyu da çok iyi olmuş. O yüzden çok beğendim. Rengi de çok tatlı bir ton. Sadece burada gözlüğünü ve terliklerini sevemedim. Başka bir şeyler kullanılmalıymış diye düşünüyorum. O sade seçimi ona gerçekten çok yakışmış.
Fashion stock.
Bluzu ve mom jean'inin uyumunu çok sevdim. Gözlüğü de gayet güzel görünüyor ama o sandaletlere hiç anlam veremedim. Çok kokoş bir parça, çok bir taşlı tuşlu. Normal olarak da tasarımını çok sevmediğim bir sandalet tipi bu. Keşke daha düz bir sandalet kullanılsaymış. Hatta şu aralar çok trend böyle iki şeritli o spor sandaletler. Onlar daha tatlı olurmuş. Bu şekilde iki tarafta, yani ayaklar ayrı bir dünya, işte üst taraf ayrı bir dünya. Çok beğenemedim, bütünleyemedim yani. O yüzden kombin üstündekiler çok hoş olmuş, ayaklar facia <laughs> görünüyor.
Fashion stock.
Buradaki Lolita halini çok beğendim. Saçları, eteği, her şeyle çok güzel görünüyor gerçekten. Umarım ayağında da soket çorap ve bir spor ayakkabı vardır. Belki buti de olabilir. Bu kombini çok güzel tamamlar çünkü. Çantasını sadece çok fazla buldum. Biraz parlak bir çanta. Daha siyah bir çanta olabilirmiş. Hatta belki küçük böyle sırt çantaları var. Öyle bir çanta da kullanabilirmiş. Makyajını ve parçalarını gerçekten beğendim. Kendine çok yakıştırmış. Saçı ve makyajı da tam böyle 2000'lere gönderme bir tarz. Zaten bu ara 2000'ler de trend oldu biliyorsunuz. Düşük belleri ve rüküş kombinleri, rüküş stylingleri dışında beni çok rahatsız eden bir şey yok. Yani takı olarak güzel bir parça.
Fashion stock.
Aslında üstünde çok basic bir kombin var. Güzel renkler bir arada. Hatta mekanla beraber de güzel bir uyum içerisinde. Sadece çantası ve ayakkabısı biraz ağır geldi. Hani çok böyle yaşına uygun gibi gelmedi. Bence bez bir çanta olsa altındaki de Normal bir spor ayakkabı olsa gerçekten, hani bu tarz sneaker tarzı değil, gerçek bir spor ayakkabı olsa çok daha iyi görünürdü.
Fashion stock.
Böyle bir fotoğraf buldum ve asla o olduğuna inanmadığım için paylaşmak istedim. Bu tarz parçalar giyecek bir kız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok güzel kombinler gördük önceki fotoğraflarda da. Asla mağazadan seçilecek parçalar değil, asla onun yaşına göre parçalar değil. Fazla abartı parçalar. Ben onun sanırım böyle makyaj için bir konsept yaptığını ve o yüzden giyindiğini düşünüyorum. Yoksa bence Damla bunu <laughs> yapmamıştır kendine.
Fashion stock.
En aklımda kalan kombini gerçekten o kahveli, kahve tonlardaki kombiniydi. Çok beğenmiştim. Biraz rahat olmayı sevdiğini düşünüyorum. Rahatken de şık olabilmeyi başaran bir kız bence. Yani spor bir tarzı var. Siz Damla Altun'un tarzı hakkında, stil hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir de ekstra abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.